Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 22 Mart Cuma. Yurdun iç ve doğu bölgelerindeki kar yağışı sürecek. Diğer bölgelerde ise aralıklarla yağmur bekleniyor. Şimdi haberler. Merkez Bankası, politika faizini 500 baz puan artırarak %50'ye çıkardı. Beklentilerin dışındaki bu kararın, enflasyon görünümündeki bozulma dikkate alınarak verildiği açıklandı. Ayrıca, aylık enflasyon oranlarında belirgin bir düşüş yaşanana kadar, sıkı para politikası duruşunun süreceği vurgulandı. Şubat ayı enflasyonu, TÜİK verisine göre %67, ENAG verisine göre ise %122 seviyesinde. Piyasa katılımcılarının Mart ayındaki anketine göre, 12 ay sonrası için dolar TL beklentisi 42,79. Merkez Bankası'nın kararı, ekonomistlerce genel olarak memnuniyet verici bir sürpriz olarak yorumlandı. Ancak yapısal reformlara gereklilik de vurgulandı. Uğur Gürses'e göre, Merkez Bankası bu adımıyla hem bankaya hem de TL'ye itibar kazandırdı. Şimşek liderliğindeki ekonomi yönetiminin bağımsızlık sınavını geçtiğini savunan ekonomistlere, yeni bir kur şokunu engellemek için yalnızca piyasanın önüne geçildiği şeklinde itiraz edildi. Eski TCMB Başekonomisti Hakan Kara, son 10 yıldaki bütün ciddi faiz artırımlarının, döviz piyasasında kontrolün kaybedilmesinden sonra geldiğini hatırlatarak, bugünkü kararı da buna dahil etti. Geçen haftadan bu yana, TCMB'nin rezerv kullanımı, 2023 seçimleri öncesindeki seviyelere yaklaştı, kredi kartı faizleri artırıldı, döviz mevduatlarında hızlı bir artış yaşandı. Ekonomist Hayri Kozanoğlu'na göre bu radikal önlem, yaşanan bu tablo üzerine alındı. Kozanoğlu, çünkü ellerinde tek silah bu kalmıştı, enflasyonu düşürme hedefleri, ancak döviz kurlarının kontrol edilebilmesiyle mümkün olacaktı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Nisan 2013 tarihli paylaşımında, biz göreve geldiğimizde faiz oranı %47 idi. Nereden nereye geldiğimizi hep birlikte görüyoruz demişti. Bu arada, ABD Merkez Bankası Fed ve İngiltere Merkez Bankası, politika faizini sabit tutma kararı aldı. Fed'in yıl sonuna kadar 3 kez 250'şer baz puanlık, yani toplamda %0,75'lik bir faiz indirimi yapması bekleniyor. %5,25'lik oranla, G7 ülkeleri arasındaki en yüksek faiz oranına sahip ülkelerden İngiltere'de de, gelecek aylarda faiz indirimi bekleniyor. İsviçre Merkez Bankası ise beklenmedik bir kararla, politika faizini 25 baz puan düşürerek %1,50'ye indirdi. Böylece banka, sıkı para politikasını gevşetmeye başlayan ilk büyük merkez bankası oldu. Anayasa Mahkemesi'nin yeni başkanı Kadir Özkaya oldu. Bugün yapılan seçimde, AYM'nin 15 üyesinden 9'unun oyunu alan Özkaya, mevcut başkan Zühtü Arslan'ın görev süresinin dolacağı 20 Nisan'da göreve başlayacak. Özkaya, TİP'ten milletvekili seçilen Can Atalay'ın tahliyesinin gerektiği yönünde oy kullanan üyelerden biriydi. DW Türkçe'nin kulis haberine göre, muhafazakar kökenli Özkaya, AB formülü kapsamında seçildi.
Kanal İstanbul için planlanan alanda, son bir haftada 10 milyar lira bedelinde ihaleye çıkıldı. İhaleler, projenin kalbi olarak nitelendirilen Dursunköy bölgesi için yapıldı. Bakanlığın stratejik planında, Kanal İstanbul'un %20'sinin tamamlandığına, 2028'de ise %45'inin bitmesinin hedeflendiğine yer verilmişti. Yerel seçimdeki oy pusulalarına ilişkin detaylar açıklandı. Toplam 61.441.882 kayıtlı seçmenin oy kullanma hakkının olduğu seçimde, 81 il, 973 ilçe, 390 belde başkanı ile 50.336 muhtar belirlenecek. 49 adayın yarışacağı İBB başkanlığı için hazırlanan beyaz pusulanın boyu yaklaşık 1 metre oldu. Elon Musk'ın nöroteknoloji şirketi Neuralink'in beyin çipi taktığı felçli bir hasta, düşünce gücünü kullanarak satranç oynadı. Bir dalış kazasında omzundan aşağısı felç olan 29 yaşındaki Noland Arbaugh'un, beynindeki Neuralink cihazını kullanarak, bilgisayar imlecini hareket ettirip, dijital satranç oynadığı anlar X'te canlı yayınlandı. Avustralya, yabancı öğrenciler için daha katı vize koşulları uygulayacak. Bu adımın en önemli gerekçesi ise rekor artış yaşayan göç. Zira 30 Eylül 2023 itibarıyla yıllık net göç %60 oranında artarak 550 bine ulaştı. Aynı dönemde nüfus da %2,5'luk yükselişle 26,8 milyonu buldu. Hali hazırda, son dönemde verilen uluslararası öğrenci vizelerinin sayısı, bir önceki yıla göre %35 azalmış durumda. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.